Dur şu an kayda başladım ben normalde. Ama biraz dur bir, bir toparlayayım ki ondan sonra gireceğim. Hadi girmem lazım kuzen, hadi.
üç, iki, bir, motor.
Merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda olmadı. <laughs> Ben ne diyordum lan videoya girerken? Merhaba arkadaşlar.
Kanka merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben
Merhaba.
Karşınıza tamam, okey okey okey.
karşınızda Aykut amcanız.
Five minutes later.
bir, iki, bir, motor.
üç, iki, bir motor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut amcanız. Yine yeni yeniden bir P U B G Mobile videosuyla sizlerleyiz. Yeni premium gelmiş. Normalde beş gün sonra gelmesi gerekiyor ancak erken gelmiş. Biz de bunu tabi sabahın köründe değerlendiremediğimiz için akşam üzeri çekiyoruz. Ve bunu size bir gün sonra paylaşacağız. Yanımda İsmail Can var. Yani S T I S O ve Discord'umuzda da The Kuzen var. Kuzencim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba amca.
Merhaba canım, merhaba canım, ben senin amcanım. Aa, nasıl? İso'cum merhaba.
Merhaba amca.
İso evli olduğu için kameralara gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Ne alakası mı var? Hemşerim yapma lütfen. Evet, bugün premium geldiği için bir premium'dan, daha doğrusu bütün parça Allah ne verdiyse hepsini açacağız. Ben A K M'yi pek beğenemedim açıkçası. Yalan yok. Ama bakacağız inşallah. Böyle bir set var. Yani çıksa güzel olur. Çıkmasa kötü olur. Çünkü sonuçta güzel bir şeyimiz var. Premium parçacığımız var. Bu şekilde şeyler var. Tabii canım efendim. A K deseniz bu. Laboratuvardan bir kontrol edelim A K'yi. Bence aslında yani benim biliyorsunuz şu amacım yeterli. Sadece ikiye yükseltiyorum.
Evet bence de.
Ya oğlum yırtık dondan çıkar gibi geliyor.
Yeterli.
Dıt buraya. Dıt buraya. Kuzencim görüyorsun değil mi sen de şu an?
R P çıkarsın yeter. E amca bunu kaç seviye yapabiliyoruz peki?
Yok şu an göremiyorum maalesef.
Niye?
iki, iki ona gidiyor. üç gelişmiş surete kadar alabiliyorsun. Direkt bunu alabiliyorsun.
Bu, yok bunu alacağım zaten ya.
E yok mu bundan iki tane üstü çıkartıp bir tanesini üç parça yapmamız?
Aa, o bak o zaman güzel olur.
Amca şimdi yüz yirmi beş, yüz yirmi beş açıyoruz ya peki.
Benim bunları...
Bir yüz yirmi beşte açtığımızda garanti
Evet. Yok.
Sen ne
veriyor mu geri?
Hayır vermiyor. Bu ne anlatıyor
anlatıyorsun be abi?
Denedin.
oğlum? Yok lan yok, vermiyor. <laughs> Manyak mısın?
Denedin mi?
Ne, neyini deneyeyim? O kadar parçam mı oldu oğlum benim? İlk defa o kadar parçam oldu.
Sende yok mu kadar?
Yok. Ben de şu an bilmiyorum kaç parça olduğunu.
Deneyeceğiz abi şimdi.
Şu an bende çok var.
Tam iki yüz elli parça açacağız. iki yüz elli.
iki yüz elli değil, iki yüz elli ötekilerle beraber. Evet. Bugünkü gerçekten sandık açılımımız efsane olacak. Niye derseniz şurayı bir birleştirelim. yüz on yedi burada varmış. Toplamda yüz yirmi yedi oldu.
Oha.
Yani açıkçası direkt A K kucağımızda. Buradan
Abi şimdi.
Kanka bu bana da gelmiş olabilir mi?
sana da gelmiş olabilir ama sende bu kadar para olmayabilir. Şey U C olmayabilir. Şunu çekme, millet osuruyor sanacak.
Ya bir şey olmaz ya.
Şimdi sövdürteceksin kendine bak.
Allah Allah ya.
Allah Allah bu çocuk.
Ya şey, şey söyleyeyim gene kapına vurur.
Ha o yaptığınız sabotajı da söyleyecek. La Allah Allah. Şimdi şunu at şuradan bir yerden ya.
At. Allah'ım bir tabureye oturuyor.
Enes Enes.
Sürekli osuruyor, sesi çıkıyor ya.
Kay kayıtta şey çıktı Enes. Kavga çıktı.
Şimdi söyleyeceğim.
<laughs> Şimdi kameralarda amca.
O hocam ya. Allah.
Yayında kavga çıktı.
Allah Allah. Bir sandık açacaktık. Nereye geldi konu ya?
Malzemeleri girelim o zaman.
Gireceğim ben. Evet, malzememiz de maşallah yetmiş bir ve yüz mü?
Oo.
yüz üç. Malzemede de aslında böyle diska, eksantrik şeyler var ama yani sadece şu, bu yüz mü?
Bunun yüzü var bende. Çok önceden çıkmalı.
Ha, onu biliyorum. Evet, malzemede de böyle değişik antik kuntik şeyler var. Tabii bize ne çıkacak? Şunlardan çıkacak bol bol.
Rahat ol sen yüzüne çıkar.
Klasik sandığa gelelim. Evet.
Of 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 buradan kesin M dört var.
Şimdi bir aslında bir M dördümüz var. Ama bir M dört daha çıkarsa çok tatlı olur. Tadından yenmez.
Ne diyorsun bak üç tane bedava parça gelir M dördü fuller.
Ha, bir de şunu fullleyelim. Gelirse bak söz. Bu videoyu çekerken eğer full, parçacığım kaç lan benim?
M dört M dördü fullüyor. altı. üç tane dokuz yap.
altı mıydı? üç bu dokuz, üç de öteki ama on üç tane istiyordu.
dokuz.
Neyse parçalardan parçalardan tamamlayıp onu fullüyorum.
Tamam. Hallederiz hallederiz. Tamam lan.
Tamamla.
Tamam mı Enes?
Tamam Enes. Kuzen. Kuzen yok ki.
Allah aşkına.
Aa,
Nerede?
Buradayım kuzen.
mikrofonu.
Lan ben sessiz almışım telefonu yanlışlıkla.
He.
Aa, abi biri burada
Ta tamam mı kuzen?
Tamam kuzenim.
tabureyi şey.
Tamam, tamam mı amca?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam mı? Tamam. Tamam.
Tamam mı bir abi?
Tamam evladım, tamam.
<laughs> ben, ben,
Hadi bakalım. Bira bismillah deyip önce üç taneyi otuz, altmış, doksan.
ben, ben başlayayım lan. Dur lan. Misafir olarak ben başlayayım.
I S O doksan tane açıyoruz sadece. Bu yapıştır onluyor. Onluya çek baba.
Kaç tane?
Hadi bakalım.
Enes izliyor mu?
İzliyor oğlum. İzlemeyip ne yapacak lan?
İzliyorum izliyorum.
Perişan ettiniz bizi ya. Perişan ettiniz ya. Evet bakalım. Bence hiçbir şey yok. Geçti açınca burayı döndürüyor muydu? Emin miyiz?
Direkt tak veriyor. Ben kendim veriyorum.
Tak versin o zaman. Ne verdi?
Geçeceğim.
Hiçbir şey vermedi. Geçiciyi
O da tamam.
Vallahi
kapatıyorum. Kuzen seni yerine açıyorum. Yapıştırdım. O üçlüyü doksan yapalım. Ondan sonra tek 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 açalım.
arkadan keşke duygularımı alsaydın ya. Ben belki bir şey diyecektim.
Tamam dur, bir dahakini alırız kuzeni.
Bir tane bekle.
Hiçbir şey vermedi. Kuzencim kutuları açacağız da bir duygularını...
Ha, o üç tane tekli mi şey yapıyorsunuz?
Ha, tek tek tek.
Ben ondan önce, ondan önce bir şey diyeceğim.
Merak ediyorum. He, tamam.
Bir on, on saniye sonra beş saniye bir şu bildirimleri bir kapatayım. Arkadan çok şey geliyor. Benim dikkatimi dağıtıyor. Ayarlar. Bildirimler.
Duyuyor musun? Bildirimleri kapatacakmıştı.
He.
Ya bu kızların işi gücü yok yemin ediyorum
Yazan
Rahatsız olma.
ya.
kızların işi gücü yok diyor. Emin ediyor. <laughs> Şimdi bak söveceğim.
Devam edebiliriz.
Söveceğim, sövemiyorum. Yayın neyse buralara bipleriz. Bip bip bip. Hadi onlu açıyorum senin şerefine. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Hadi bakalım. Şeref olmayanların şerefini açalım Aykut.
Oh my godness, yapıştırdım. Sen basıyormuş gibi hisset oradan böyle tık tık tık.
Ben basıyorum, merak etme.
Sesine çıktı mı?
Ha?
Kayıtta çıktı mı bizim sesimiz?
Kayıtta açık oğlum, şu altta bak.
Aha, aha. U M P mi?
Geçici geçici.
U M P de geçici ya. İso'cum buyurun
Geçin.
Ver bana, ben basayım.
efendim.
Küfür eder gibi ya o da.
Yavaş yavaş.
Abi yan ekrana niye gidiyor mouse ya?
Yavaş bassana İsmail.
Sen de böyle patlatma sesini ayarlayamam vallahi orayı.
Bana mı diyorsun?
He, çok dipten konuşuyorsun şu an.
Hayır, uzağımda şu an.
Az önce mikrofona yaklaştırma.
Nasıl uzandı oğlum? Dur. Uzandıysa biraz daha kısayım bakayım. Neyse, kuzenin sesini biraz daha kıstık, yapacak bir şey yok. Daha var var. Devam. Devam ki. Evet, yine bir şanssızlığımız üstümüzde.
Ses nasıl, ses nasıl, ses nasıl?
Ses güzel şu an. Yine bir şeyimiz üstümüzde.
Tamam.
Aha. Ay senin.
Bas bas.
Yine ben basıyorum.
Ya bu televizyon bana üç dört defa geldi rutin olarak ya.
Sorma ya. Sen kuzen, gerçekten senin sesin çok patlıyor şu an.
Yakın, yakın tutayım o zaman kuzenim.
Uzak tut. Yakın mı tuttuğun için öyle? Buyurun İso'cum.
Ha, hayır kuzen uzaktaydı.
Kulaklıkla mı konuşuyorsun?
Bana çok net geliyor.
Oğlum İso burada kula- şeysiz duyuyor lan.
Bana net geliyor.
Sesim çok mu geliyor yani, anlamadım ki.
He, bayağı bir ses geliyor.
Evet evet, müthiş müthiş bir ses.
Evet dur.
Kıs o zaman.
Daha ne kadar kısayım? Kıstım da ben.
seksen oldu önce.
Tamam hadi biraz daha kıstım, yeterli. Kuzen senin son onluğunu patlatıyoruz.
Hadi inşallah.
Hadi İso senin şeyine patlatıyor. Patlat. Yine bir şey vermeyecek ama.
Onun sıfırına basıyoruz.
Onun sıfırına basmış. Sen zaten görüyorsun oraları. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Hadi ver şunu be. Ver be Allah'ın belası, ver be. Ulan çok tatlı çıkıyor da vermiyor.
Hepsi de süreli ya.
Tamam. Bunun ilki benim.
Yani kullanmaya gerek yok.
Niye açmıyorsun evladım?
Heh.
Burada da ne verecek ki oğlum ya?
Dandirikten şeyler ne?
Hadi ilkini ben açtım. Bomba vardı zaten, bombayı verir. Ha, maskeyi verdi.
O var zaten.
Aman.
Enes'in yerine basıyorum.
Hadi bas bas.
Bastım.
Kuzenin yerine.
Pompalı.
Silah yok.
Pompa K.
Ben basayım hadi.
Hadi sen bas.
Ver lan kıyafeti. Abi maskeyi ver. Sende yokmuş lan valla.
Yokmuş bende, gördün mü? Yokmuş. Bu da böyle bir anımızdı işte.
Yeter abi.
Ufak bir sürtüşmeli bir anımız.
Daha açma.
Burası yirmi üç oldu.
Lan be.
Burayı yüzde tamamlayamadığımız için biraz üzgünüm.
Dilek, dilek, dilek tutulu mu amca?
Aa, he?
Dilek tutulu.
Bunda dilek tutu yok.
Ha yok.
Tütü tütü maşallah.
Bir şey diyeceğim.
Kaç taneymiş? beş taneyi normal geçiyorum. Aslında bak burada çok tatlı şeyler de var ha.
Ondan da gidelim ya.
Aykut.
He.
Boş ver beş beş.
Sesimi biraz açabilirsin.
Açamam şu an, çok patlıyor.
Gayet iyi şu an sesim.
Tamam o zaman devam et.
Şu an böyle iyi. Güzel güzel.
Gayet.
Ele hoş. Ele hoş. İlk beşliği normal açıyorum.
Aç.
Geç. bir, iki, üç, dört. Hepsi olanları ver. beş. Geçi kapatıyorum. Ve bu M dört için onluyu basıyorum. Bu şansım.
Geliyor. İnanıyor musun?
İnanıyorum. Sen inanıyor musun?
Tamam geldi. Ben çok ben inanıyorum.
Kuzen sen inanıyor musun?
Ben inanmıyorum kuzenim.
Sen inanıyor musun?
Tamam o zaman yapacak bir şey yok.
Ne diyorsun?
Yapıştır. Ben inanmıyorum diyor. Adam haklı beyler. Dağılın. Bekliyoruz. Oğlum.
Ver şurada M dördü bir yıkılalım şuraya doğru şöyle patırtı. Minibüs verdi.
Aga be.
Kuzenin yerine basıyorum. Sana, senin yerine bastım kuzenim.
<laughs>
<laughs> Bir şey, yanlış bir cümle geliyordu ağzımdan, yanlış çıkıyordu.
Aa.
Evet, senin de yok. Buyurun İso'cum.
Abi ya bak onun sıfırını abi sıfırını.
Sıfırına basarsanız diyor bir şeyler oluyor diyor.
Az önce bastım.
Bakacağız.
Bir şey geldi.
İsmail kendisi mi basıyor?
Ha, bu İso'nun yerine basıyor.
Öyle geldi ama.
Hadi ver şurada M dördü. Ben İso'ya M dört çıkarttım. İso da bana çıkartsın bir kere, ne olacak? Bak. İptal. Bir onluya tekrar giriyorum ve yapıştırdım. Ver V S S'i vermesem V S S var çünkü. Yükseltilmiş var. Hadi bakalım. Hadi. Senin Allah. Enes'i
Ah be.
Bas.
senin yerine basıyorum kuzen. Çok seri gidiyor ama.
Bas kuzenim bas.
Basıyorum kuzenim, basıyorum. Çok tatlı basıyorum hatta. Ver M dördü kuzenimden bana hediye. Allah cezanı vermesin.
Bas sonra.
Sen abi bu senin ya.
Sen basın.
Hadi.
Bir tane verse çok cool bir giriş yapacağım da.
Sen nerede olamaz.
Çok cool giriş yapacaksın. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Bakacağız. Bakacağız.
Dubai yok.
Bak. Geldi.
Geldi bir şey.
Ama M dört geldi.
Geldi.
Aa! Çevir M dördü. Ay senin. Yok ya yok. Bu kask mask verdi. Güzel şeyler veriyor. Bunları grupta paylaşalım. Gönder abi.
Kaç tane kalmış?
otuz tane kaldı. Son on, yirmi, otuz hadi bakayım.
İkiliyi ben açayım. Sonra şeyi sen aç. İki tane ben açayım.
Ya git Enes'in...
Son onluyu tek tek açarız.
Kuzen senin hakkını çalıyor.
Bak az önce sen benim yere bastın ya onun
Ben anlamam ha. Ben sana dedim bırak bas diye. İso, İso.
Bırak ya Allah Allah ya.
Ya zaten hiçbir şey çıkaramıyorsun. Maske çıkarıyorsun. Korona biteli yıl oldu. Hala maske çıkarıyorsun ya. Bu benim hakkım mıydı bilmiyorum.
Bas.
Bastım. Patırtı. Çatırtı. Hadi abla be. Hadi be. Aa, bir şeyler verdi İso.
Geldi geldi.
Ya saç ne?
Be.
Bak yukarıda bir şey çıkınca böyle tatlı oluyor. Kaos Akademi baş.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu son onlu benim ya. Ben onları tek tek açmanızı istiyorum.
İso duymadı. Tamam, tek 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 açmanızı istiyorum diyor.
Söyle kuzen bir daha söyle. Ha son oluyor mu?
Geçiyi kapatayım mı?
Kapat.
Yok, geçi açayım mı yani, pardon.
Yok kapat kapat direkt geç.
Ha, direkt geç, tamam. Tabanca verdi.
Kuzen Show.
Bu ne? Kılıç ustası. Olan şeyi veriyor. Don verdi. Parçacık. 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 Aa, M dört verdi lan. Ananı avradını. Allah'ım yarabbim.
Geldi geldi.
Kuzen nasıl bir kralsın bak.
Geldi.
Sen var ya.
Ya abi biliyoruz abi ya.
Devam mı? Devam mı bu şekilde? İki tane mi ne kaldı?
Evet evet evet. Evet evet devam devam.
Oğlum son ikide çıkarttı lan. Böyle bir şey yok ha. Lan dedim ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Evet kuzenim.
Burayı iyi dinleyin. The Kuzen Show.
He. <laughs> Oğlum ya. Hey.
Ha, şöyle.
Premium'a başlıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Direkt onlu onlu gidiyorum premium'da. Çünkü çok var.
Git kanka.
Tamam abi.
Bir tane onlu sen çıkarttın, senin olsun bu.
Bu kimin?
Belki direkt şeyi vurursak gideriz.
Tamam.
Kapatırız videoyu, videoyu kapatırız. Aa, geçli açılıpmış. Bu benim olsun o yüzden. Kuzey I S O basabilirsin. Bas bas bas.
Bas İsmail.
Hadi I S O da bana şey çıkarsın. Hiç uzamasın bu işi. A K sonuna kadar gitmesin hadi.
O zaman yüz yirmi beşte bir tane daha veriyor. Önceden çıkarsa. Anladın?
yüz yirmi de bir tane daha veriyor, onu biliyorum.
Aha. Bak şey geldi. Garanti olmayan geldi diğer tarafta. iki x.
Ha, şunu diyorsun. Ya her türlü ben bunu alacağım da.
iki x'in artık şey.
Keşke daha güzel bir şey getirseydin P U B G be. Keşke be. Dinlerdik ama. Kuzen senin yerine basıyorum.
A K. Bas bakalım.
Bastım.
A K M'yi mi çıkartmak istiyorsun şu an? Ben anlamadım.
Çıkartmak değil, alacağım zaten. Ya şu an içeride çıkarırsak daha tatlı olur.
Ve ve vermedi.
Ama çıkmıyor. Sıra bende. Bakıyoruz.
Olmaz ellide çıkar belki.
Bastım. İnşallah ellide açmayacağım. Açayım mı ya da? ellide aha.
Geldi mi?
Ah. Hadi oğlum döndür döndür.
Lazer.
Silahın vitaminleri geldi abi.
Lazer.
A K.
Kuzen senin yerine basıyorum.
A K'den zaten bu insanlar da takarız.
Tabii canım, ben hep lazer takıyorum.
Tek tek atmanı isteyecektim de neyse.
Yine mi tek tek? Neyse dur, sonunu tek tek basarız. Hadi hadi hadi. Vaa.
Ee.
elli bende.
elliyi açacağım mı? En son mu açalım?
Açalım ya, açalım açalım ya. Gelirse kafamız
Aç kanka aç.
Çarpıya bak.
rahat olur.
Aç bakalım.
Oo, oo, oo.
E yine I S O bir şeyler dönüyor. Hadi I S O güldür yüzümüzü.
Ya!
Kesin var abi bak bende. Yokmuş.
Holo verdi holo.
Yokmuş.
Bende silahını ekle.
Ha, burada silahın ekleriymiş. I S O aç.
Bak benim oldu. Basma. Hadi silah ver ya.
Bir Tonga'ya monga'ya getirdi ama bizi bir şeyler yaptı. Dedi onu da ben açacağım. Onu da ben açacağım. Ben anlamadım ki kardeşim.
yirmi beşine ben açacağım amca basacağım.
Ha, al o A K M'yi ben sana bırakmam. Bak buradan işaret yaptım ki kamerada gözükmüyor. <laughs> Kuzen senin yerine basıyorum. Yok benim yerime. Benim bastım.
Hayır, tekli basıyorsun. Abi tekli basıyorsun.
Benim benim. Benim benim bu benim.
Tamam pardon.
Müş, müşteri diyorum ya. Kul, izleyenlerin kulaklarını deleceğiz şimdi. Bomba da geldi.
Gel.
Hele hoş. Hele hoş.
Minik tavşan.
Gönder. Kuzen yine onlu istiyor.
Tamam öyle açalım.
Bekle bekle.
Tamam dur bekle bekleyeceğim hadi.
Ya bastın oğlum, büyüsü kaçtı zaten sonra.
Hadi. Tıklayayım mı? Söyle bakayım hadi.
Hayır hayır, ben ilkten konuşmamı yapıp büyümü ona aktaracaktım ama geçti yani, bastın hemen.
Tamam.
Devam et.
Yok yok bu benimdi. Sen söyleyeceksin hadi.
<laughs> Arkadaşlar
Evet.
Bize inanın, bize güvenin. The Kuzen Show. Bas.
Bastım. Tekli basıyorum bak, eminsin değil mi? O kadar güzel konuştun ama. Bakacağız. Tık. Geçe alıyorum. Devam ediyorum. Doğru mu?
Evet. Evet. Evet doğru.
Bandaj.
iki, üç, dört, beş,
Sayıyor adam tek tek. <laughs> altı, yedi, sekiz, dokuz.
yedi, sekiz, dokuz. Tüh!
Hiçbir şey olmadı. İso sende sıra.
Abi iki, ikinci elli kırk dokuz açacağız. İkinci elli otuz ikideyiz.
Ne?
İkinci ellinin otuz ikisindeyiz.
Tamam sen basıyorsun ben basıyorum. Sonra sen yine açarsın o ellinci mi nedir?
Bir daha açacağız.
Allah Allah bir ver de bari uğraşmayalım be. Gitti güzelim parçacıklar gitti. Ben bunu yıllardır biriktiriyorum lan. Neyse bakayım. Hadi ver şurada bir döndür şöyle.
Hadi döndür be.
Şey geldi.
Abi geçiyor.
Hiçbir şey gelmedi.
Gelmedi.
Ben basıyorum. Bastım.
Olacağım sana geldi.
Ha, <laughs> elli oluruz ya rahat. Daha bakayım ne var ne yok. Hepsini yedik ya. Nerede yedin paraları söyle.
Söyle,
Allah belanı vermesin be.
Ne yapalım? Açayım mı elli geldi.
söyle.
yüz iki
Dur.
elli iki oldu kanka.
basın yani.
Aç.
Açayım mı?
Bakarsın çıkarır. Lan ne kıyafeti verdi ne bir şey. Burada kıyafet var mı?
Yok ya.
Gider şimdi bombayı verir bak.
Bence o kalmış doğru.
Çanta süsü verecek. altı x verdi.
altı x.
Aman.
Oy.
Kullanmadığımız her şeyi verdi amca.
Her şeyi veriyor. O değil de şu kıyafet çok tatlıydı ama ya.
altı x kanka.
Manik tavşan seti falan.
Kanka bunun erkek versiyonu var mı?
Kuzen senin yerine onunla açacağım. Konuşmanı yapabilirsin.
Arkadaşlar merhaba, ben The Kuzen. Ee, bu sülalenin en yakışıklı fertlerinden biriyim. İlk üçteyim en azından.
Evet.
Basalım ya.
Basıyorum. Direkt basıyorum.
Basalım.
Bastım.
Çok güzel bir şey söyledim de duygusala bağladım şimdi.
Tamam tamam boş ver. Ağlarız mı ağlarız oğlum, yapma böyle şeyler. Hadi ver şurada be.
Hadi bakalım.
Vermedi. Hiçbir şey vermedi.
Abi döndüm ya.
Senin Allah cezanı ver.
Oğlum ben M dört çıkartmadım mı zaten?
M dört çıkarttım. Bir tane daha çıkar. Al bunu da erkeğe kuzen. Erkeğe yakışmıyor be oğlum. Düşünsene şunu Victor giyiyor. Oğlum şunu hiçbir şeyini vermedi bana ya.
yüz on iki, on daha, yüz yirmi iki. Bir on daha açacağız. Doğru.
Yani bir onu da açacağız. Açtım.
Geç.
A K'yi bak. A K'yi nasıl alıyorum? İyi seyirler. Hem de şurada bak. Tam ortada.
Daha gelmiş.
Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Promise.
Nasıl?
Bravo.
Allah Allah. Ya gitti.
Abi tebrik ediyorum ya.
Gitti garantide verdi. Senin Allah cezanı vermesin. elliye tamamlar mıyım ben bunu?
Adam resmen ağzıyla açtı ya, görüyor musun?
Ben o şeye tıklasana bir amca. yüz yirmi beş yazan şeye sola. Ben geldiğinde vermez herhalde değil mi?
Ya oğlum bir daha gelince nasıl versin? Sadece mesela şu arada marada çıkartırsan oradan veriyor. beş kalmış. Kuzenin şeyine beşi tek tek açıyorum.
Hadi bakalım.
Geçtim. Geçtim. Aa geçemedim.
Tek.
Tamam.
Şey,
Geçtim.
şey de sen bunu yaparsın.
Hiçbir şey olmadı.
Ve elli oldu.
elli de olduk.
Sen bir R P aç, R P.
Uzimizi aldık. R P'yi açacağız ama R P'ye şu an şeyimiz var. Bakalım burada bir şeyler oldu mu?
yirmi altı.
Aynen birleştirsene daha varsa.
on üç olmuş. Bir tane de şuradan bir tane daha açalım. Aa! Babacığım nasıl atıyorum biliyor musun bak.
Ne
Kaos Teğmen.
Ağzıyla çekiyor adam.
Ama neler geldi lan. Yapıştır babacığım. Bir tane attık.
Malzeme var.
Malzemeyi açmaya gerek yok ya.
Gerek yok, gerek yok. Tamam.
Aynen klasik sandık. Bir de şurada şeylerimiz var. Nerede onlar abim? Sıradan ben günlük rutin bunları deniyorum. Genelde hiçbir şey çıkmıyor. Belki videodayız diye.
U C mi aç?
Ha, harcıyorum öyle. Ufak çaplı. Öyle on U C, on.
Zaten bir tane var.
Ha, yani. Babacığım paramız yok zaten.
Sıfırmış abi.
He?
Sıfır gitti onun ilk.
Sıfır mı gitti? Neyse boş ver. Arabayı açmıyoruz zaten. Şimdi ben burada bunu yayında güzel bir şekilde harcamıştım. Ve acıyı çıkartmıştım. Bir şeyler daha çıksın istiyorum. Zınk şarjörünü verdi.
Ya, güzel.
O ne ya?
Hızlı çekim. Aa varmış lan zaten. Boyaya dönüştü. Bari güzel bir şeye dönüşeydin de. Gam yemezdim. Ve bu ilk suite'in Allah belasını versin. yüz tane açtım daha vermedi.
Allah Allah.
Millete altıda tutturdum ilk suite'i. Şurası doluyor, şuna baksana.
Sol, soldaki kaç tane? yüz yirmi tane açmam lazım. Sen kaç tane açtın?
Ben yüz, yüz yirmi tane gider mi gitmez mi bilmiyorum.
yüz. Tamam.
Deniyoruz.
Sırası tam mı?
Deniyoruz.
Hadi bakalım.
Süresi var bu ay sonuna kadar.
Tamam.
Devam ki.
yirmi tane.
Ver ilk suite'i. Allah belanı vermesin.
yirmi tane daha aç. Oradan da bir tane malzeme var.
Bilmiyorum, bakarız ya. <laughs> Bir tane bir olsun da.
Ayın otuzuna kadar.
Şurası iki yüz seksen iki oldu. Yakında bunu da alacağım. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Envantere girip şuraları bir parçalayayım. Aman ne parçacık verdi lan.
Sürelilere de bak hemen.
Sürelileri bir satayım. Oo, on beş K paramız oldu. Güzel. Cukkaya koyduk.
Güzel.
<laughs> Şimdi kıyafetlerimize bakılırsa bir okul seti verdi. Neymiş bu? Kaos Akademi seti.
Evet.
Kaos Akademi seti hani liseli şeyini verdi.
Bu zaten böyle
Onun maskesi de var.
Neyse ya. Çok şey olur.
Yüzü de var.
Tamam devam et. Boş ver. Kusura bakma sözünü kestim. Affet.
<laughs> affet bu gece ölmek istedim. Şu geldi. Balina köpek balığı şeysi. Bu zaten Royal Pass'tan geliyor. Bunlar nedir bilmiyorum.
Şeyi göster.
Saç. Aa bu geldi. Müdür.
Bir şu bak, ikinci sıradaki onun yüzü. Mumyanın. Şey mumya.
Ve Oo, bu kıyafet, ha, bu kıyafetin yüzü bu.
He.
Evet, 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 evet.
Şeyi gösterelim amca. A K.
dokuzda sa- ha, bu saçı vermişti zaten.
A K.
Ha, A K'mizi yükseltelim. Doğru, dur.
A K'yi yükselteceğim mi? M dördü yükseltmeyeceğim. M dördü fullleyebiliyorum galiba bu arada.
Fullleyemiyorum şu an. M, M dördü şu an fullleyemiyorum.
M dörde gir, gir bakalım bir. Ne oluyor?
altı buna lazım, yedi buna lazım. on üç tane lazım, bende dokuz var.
Yok benim on üç tane var. Sende dokuz var.
Ben o yüzden bunu yapacağıma
Bir tane yandan gelecek. on.
o yandan geldi zaten de. Bunu şurada bir birleştirelim hatta. Aa, gelmemiş, o da gelmemiş. Neyse, ona, ona daha vakit var İso ya. Onu şey yaparız.
İki.
Şuradan A K'mize girelim. Değişik bir A K ama olsun olsun. Olsun olsun. Ulan aslında bu mutant yerine bu mutant daha iyi. A K'mizi alalım geri. De burada da bir şeyler vermiş. Bu M P vermiş. Nerede o M P? Kaliteye göre değil, zamana göre. Uzi vermiş lan. He, aa, my godness. Ha, bu da,
Yükseltebiliyorsun ama sen yükseltmedin mi size?
bunu mu? Ya bunu yükselttim.
Evet tamam.
Bu alttakini yükseltmedim. Evet, şuradan A K'yi tekrar alalım. A K, A K. Kampilis A K. Ve burada paraşütler maraşütler var. A K'yi bir şuradan çatırtı yapalım. Şimdi ben bunu da almışım. Bunun ha, bunda kutu yok değil mi? Neyse, gerek yok o yüzden. A K nerede oğlum?
Oradan amca. Değil mi?
Yok ya, o sıkar. Evet, A K burada.
İki bak.
Şununla yükseltelim abicim. Bizim için bu yeterli. Ben buralara para harcarsam bende para kalmaz. O yüzden ne?
M dörde beş yap o zaman. M dördü yükseltebilirsin.
M dördü yükselteceğim de bana şu, yani şu pek bir ifade etmiyor.
Son görünür. Boom, boom box. Son geçmez.
Benim on üç olsun. Ben direkt şunu da yapayım yani. Hepsi gitsin, anladın mı? on üç olsun. Bak direkt şuna bassa bastırmıyor. <laughs> Basmıyor. Bassa direkt ona basacağız. Şu an bütün silahlarım herhalde şu hariç. İkinci seviye görünümde. Yani ikinci seviye kutu şeysinde falan da fistikçi filminde. Öyle böyle. Arkadaşlar dememiz o ki yine pek bir şey çıkaramadık ama
Teşekkür ederiz. Ama buz dört çıkabilir. M dört, M dört on altı geldi işte.
ha, buz M dört çıkarttık değil mi lan? Pardon.
Videonun başlığı
O kıyafet gelseydi daha tatlı olurdu da. O kıyafet gelmedi.
M dört yüz on altı.
Kutu açılımı serisinde
He? He?
pompalı mı?
He söyle, yok. Kutu açılış serisinde.
Yo, ben sonuna geldik sandım da oradan şov yapacaktım.
Evet evet, sonuna geldik zaten. El bombamız da şekilde.
Ölüm duyurusu olan hangisi?
Bu bu baba, ölüm duyurusu olan bu. Hepsinden var. Ama silahları yok. O yüzden devam ki. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz burada bir size hediyem olsun. Değil mi? Olsun mu?
Olsun olsun tabii M dört.
Olsun olsun.
M dört çıktı. Burada olan benim M dördünü fırlamış.
Ne gibi bir hediye?
Ya, ya yavaş lan.
Kendi M dördünü fırlıyor.
<laughs> Bir kişiye mi iki kişiye mi kuzen?
<laughs>
Vallahi kuzen.
Hadi.
Ben bir kişiye, sen bir kişiye olsun.
Tamam, iki kişiye.
Tamam, yorum yapan beğeni.
Ancak yoruma
Yorum yapan beğenen
şuraya, lan dur yanlış yere gösterdik yine. Şuraya ben yazacağım.
yüz beğeni gelirse.
Bu videoya yüz beğeni gelirse, yüz beğeni diyorum. yüz beğeni gelirse ve altına yorum yaparsanız, on gün süre vereyim ya. on gün sonrası geçerse çoğalır.
Tabii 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 tabii.
on gün içerisinde yüz beğeni gelirse bir ROYAL PASS çekilişi yapacağız.
Aynen.
Sadece ancı konuşamadım. Sadece bir ile elli arası. Biraz o kadar. Şu anlık o kadar. Daha sonra belki bir ile yüz arası verebilirim ama şu anlık bir ile elli arası vereceğim.
Evet.
İki kişiye. Biri benden, biri de kuzenden. Teşekkürler de kuzen. Sponsorumuz. Always. Tamam neyse dur şımarmayayım. Kuzen de işte o şekilde yapacak. İso'ya deriz. İso diyecek yine yok. O yüzden bir şey diyemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Ondan dolayı kanala abone olup bütün bildirimleri açarsanız on gün sonunda ya devam edeceğiz ya da yeni videolara devam edeceğiz.
Ya var değil mi?
Ben bu videoyu yarın atacağım. Yani bugün atacağım.
Yani
on sekizinde paylaşmış olacağım.
tamam.
Saat on ikide.
Tamam yani yirmi sekizine kadar bitiyor. yirmi sekizi gece.
Aynen. Hadi bu ayın sonu ya. otuz otuz. on iki gün olsun ya.
Hayır tamam öyle olsun.
Tamam, on iki gün boyunca eğer bu videoya yüz beğeni gelirse iki kişiye bir ile elli arası ROYAL PASS vereceğiz. Ancak kimin şansıdır bilmiyorum.
Hadi.
O yüzden yapmanız gerekenleri ha buraya böyle, şuraya, şuraya <laughs> bir yerlere yazacağım ben. Orada takip edersiniz işte. I D'nizi ve isminizi yazarsanız çok tatlı olur. Kendinize iyi bakın. Kuzencim bir şey diyor musun?
Vallahi buraya kadar geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar izlediniz, gözlerinize sağlık arkadaşlar.
İso'cum bir şey.
Sayonara.
Herkese teşekkürler.
Teşekkürlermiş. İso da teşekkürler diyor. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir şekilde görürseniz yazın. yüz like'ı da geçerse daha tatlı olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam hadi. Okey top. Kapattım.
Bye bye.